Atravmatik çekim ve sonrasındaki iyileşme sürecinin rahatlığı. Yani bir dişi daha hızlı bir şekilde çekmek sizin için her zaman daha yararlı bir şey anlamına gelmez. Alıp böyle tamamen asılıp mutlaka bunları yapıyoruz ama kontrolsüz bir şekilde travmatik çekimler sonrasında yapılan araştırmalara göre iki kat, üç kat daha ağrılı olur ve iyileşmesi de daha zor olur. Diş çekildikten sonra o bölgenin problemsiz iyileşmesi ilk başta hastanın çekim sırasında dokularının minimum zarar görmesiyle hekim sorumluluğundadır haliyle. Daha sonrasında ise tamamen hastanın söylenenlere iyi bir şekilde uymasıdır. Tabii ki iki taraf da her denileni yapmasına rağmen her vaka kendi içerisinde değişiktir. Siz e, bir e, diyabet hastasının çekim sonrası iyileşme durumunu on sekiz yaşında tamamen sağlıklı bir bireyle aynı noktaya koyamazsınız. İlk dişimi çektireceğim süreç ne olacak? Bir, bir kere uyuşturma. Uyuşturma lokal anestezi altında o bölgenin sadece baskıyı hissedecek şekilde uyuşmasıdır. Yani iğne batar gibi sıcağı, soğuğu değil, sadece baskıyı hissedersiniz. Baskıyı da aynı dediğim gibi bir basketbol oynarken birinin sizi itmesi gibi düşünün. Bunu da dört tane yirmi yaş dişini çektirmiş bir çene cerrahı olarak anlatıyorum. O koltukta ben de bulundum. Baskı uyuştuktan sonra minimum olması için özellikle çene cerrahları dişleri birkaç ufak parçaya bölerek ufak ufak alıyor. Bu da yine L koltuk konusu gibi. Diş çıktı yerinden. Ne zaman dikiş atıyoruz? Eğer yara dudaklarını bir araya getirmek istiyor isek, yarayı tamamen kapatmak istiyor isek o zaman dikiş atıyoruz. Peki hocam o zaman hepsine dikiş atın. Hepsinin üzerini kapatın ki ben rahat rahat pilavımı yiyeyim, sigaramı içeyim. Öyle çalışmıyor o mekanizma. Nedeni de şu, alttan gelecek olan iyileşme dokusuna bazen ihtiyacımız oluyor. Yani sekonder iyileşme, yeniden bir diş eti oluşumu. Onun için yara dudaklarını yandan, sağdan, soldan bir çadırı, gergin bir çadırı çekiştire çekiştire yapmak dezavantajınıza oluyor. Ağrınız ne zaman hafiften başlar? Anestezinin etkisi yapılan anestezinin durumuna göre üç dört saat, beş altı saat içinde geçti. Anestezinin etkisi geçip ağrı hafif hafif kendini hissettirme, hissettirmeye başladığında siz ağrı kesicinizi aldınız ve yumuşak bir geçişle devam ettiniz. Tabii ki yine söylüyorum, antibiyotik ayrı bir konu, gargara ayrı bir konu, duruma göre bunlar değişiyor. Buzunuzu yaptınız, yüksek, hafif yüksek yastıkta yattınız, emip emip tükürmediniz, bunları zaten konuşmuştuk. O ağrı kesici özel bir durum olmadığı takdirde ilk birkaç gün birkaç tane ile sizi götürür. Ve yavaş yavaş iyileşme dokusu da kendini bulur. Ama on beşinci gün oldu, hala ağır ağırlığınız var, çok fazla ağırlığınız var. İşte o zaman tekrar konunun değerlendirilmesi gerekebilir. Diş çekiminin daha az travmatik olması için, diş çekiminin daha hastaya yönelik olması için çok fazla teknikler üzerinde çalışılmaktadır. Bunlardan bazıları özel hızlı titreşimli cihazlardır, çok ince aletlerdir. Bunlar hep aynı noktaya işaret eder. O da diş etini ve çene kemiğini az zedeleyelim. Bakın hız değil, az zedelemeye gider. Hızlı diş çekimi iyi diş çekimi olmayabilir. Diş çekimi bölgesinin önündeki ve arkasındaki dişleri de ertesi gün korkmadan hafif hafif yumuşak yumuşak fırçalayın. Çünkü sizin fırçanızın verme ihtimali olan zarar, dikişli de olsa dikişsiz de olsa, emin olun orada biriken yemeğin, o süt ve süt ürünlerinin, o kokuşma ihtimali olan şeylerin, bakterilerin çok daha az bir risk faktörü biriktirir.